Herkese merhaba dostlarım. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sesimden de anlaşıldığı üzere ben biraz hastayım. Nasıl oldu bilmiyorum ama şu 3-4 gündür bir yerden hastalık geldi ve beni buldu. <laughs> İyileşmeye çalışıyorum. Umarım en kısa sürede iyileşebilirim. Çünkü biliyorsunuz ki ben vizelere girmemiştim. Mazerete girecektim. 19, 20 ve 21 Aralık'ta, yani 3 gün içinde. Yani bu hafta Salı, Çarşamba, Perşembe, bu 3 günde benim 6 tane vizem var. Ve bugün ayın 16'sı. Yani benim çalışmak için 3 günüm var. Hatta 3 gün bile değil. 2,5 gün falan. Çünkü şu an saat galiba 8 civarı. Ben de size video çekmek istedim. Vize günlükleri adı altında bir video olsun. Şimdi kızlardan not aldım. Bunlar birinden aldıklarım. Şunlar da bir arkadaşımdan aldıklarım. Şimdi bilgisayarımı açacağım ve birlikte derse başlayacağız. Bu arada yarın bir tane videom yayına giriyor. Onun son düzenlemelerini yapmam gerekiyor. Fakat şu an videom iCloud'a yedeklendiği için iCloud'dan inmesini bekliyorum. Önce dersimizi çalışalım. Uyumadan önce videomun son düzenlemelerini yapıp yarın öğlen 12'de zaten yayında olacak. Tabii siz bu videoyu izlediğinizde çoktan onu izlemiş olacaksınız. Canım aşırı kahve istiyor bu arada. Fakat kantine gidip su almaya üşeniyorum, sıcak su almaya. Giderim herhalde. <laughs> Öyle işte. Bardaklarımı falan yıkamıştım. Şimdi bilgisayarı açalım. Sonra dersimize başlayalım. Galiba saat 9 olmuş ya. Evet, gerçekten saat 9 olmuş. Bir tane sevdiğim bir YouTuber var. Meliha Yılmaz. O her gün saat 9'da video yüklüyor. Onun bildirimi geldiği için saatin 9 olduğunu anladım. <laughs> Ben de Reels Mes'lere devam ediyorum. Bugün 15. Reels Mes'imi yükledim. Yani resmen 15 gündür Reel yüklüyorum. Her gün. Yani bir ayı yarıladık. Öyle işte dostlarım. Umarım severek izliyorsunuzdur. Ya artık sürekli tekrar etmesini istemiyorum videoların. Çünkü hafta sonu mesela cumartesi, pazar, pazartesi benim 3 günüm boş. O yüzden sanki sürekli tekrarlıyor gibi hissediyorum ve başka şeyler çekmeye çalışıyorum. Mesela bugünkü Reel'ımda KPSS kitaplarımı koydum. KPSS kitaplarım geldi. Instagram adımı da şu köşeye yazacağım. Bakarsınız. Belki burada da gösteririm. Ama şu an biraz ders çalışmam gerekiyor. Böyle konuşursam ben böyle sabaha kadar konuşurum. O yüzden artık dersimize başlayalım. Bu arada ben Zeynep Özkaya'nın üniversitede, pandemide, üniversitenin son senesiydi galiba, onun son senesiydi. Videolarını çok beğeniyordum, ders çalışma günlüklerini. O tarz şeyler çekmek istiyorum. Bu da onlardan birisi. <coughs> Bilgisayarım açılsın. Çalışırken çekmeye başlayacağım.
Bir faydası yok artık çabalamanın. Toplandım ben günden güne, bilemedim hiç senin gibi.
Evet dostlarım, az önceki şarkı adı yazmıyor ama Samet Kardeşler ve Sıla Şahin'in adı neydi ya? Unuttum. Neyse aşağıya yazarım. Çünkü internet çekmediği için yurdun interneti böyle çekmiyor işte. <laughs> Anladınız siz, çekmiyor. Şöyle şu kısma kadar çalıştım. Nereye kadar? Hemen söylüyorum. <laughs> Şu sinek şuraya kadar çalıştım şimdi. Bir mola vereceğim. Ondan sonra devam edeceğim. Şöyle göstereyim. Böyle. Bu ders Çağdaş İngiliz şiiri. Böyle hem bunlarla altını çiziyorum hem de şu kalemlerimle altlarını çiziyorum. Ondan sonra aynı renk bu kalemlerimle de üstünden geçiyorum. Burası da böyle gelince devam edeceğim. Bir mola vereyim. Zaten masamda aşırı dağınık gördüğünüz üzere. Bunu da kalemlik yaptım. <laughs> İşte böyle. Şimdi bir mola vereyim. Bir 10 dakika, ondan sonra gelip devam edeceğim. Selam dostlarım. Işık ters olduğu için kötü gözüküyor ama olsun. Yapacak bir şey yok. Şimdi dersime devam ediyorum. Biraz daha size çekerim. Ondan sonra çekmeyi bırakırım. Evet, vize haftası, işte vize günlükleri gibi bir video olacak bu ama sürekli hani ders çalıştığımı hızlandırılmış bir şekilde izleyin istemiyorum. O yüzden biraz çekeceğim. Ondan sonra kapatacağım. KPSS kitaplarımı gösteririm size. Instagram'dan görmeyenler için, Instagram olmayanlar için. Ondan sonra da yatarım yüksek ihtimalle. Saat şu an 1'i 8 geçiyor. Ben tekrar başlıyorum. Hasta olduğumdan dolayı bugün tüm gün uyuduğum için hiç uykum yok. O yüzden çalışabildiğim kadar ders çalışacağım. Günaydın dostlarım. Saat şu an 12:26. Biz kahvaltıya yetişmeye çalışıyoruz. 4 dakikamız var. Bir sus asansör, bir sus. Ben gece size çekmeyi unuttum. Saat 4 gibi uyudum. 4 müydü, 3 müydü tam hatırlamıyorum. Hava güneşli fakat soğuk. İşte böyle şimdi kahvaltıya gidiyoruz. Hem Reel çekiyorum hem YouTube çekiyorum. Kahvaltıyı da gösteririm. Ondan sonra odama gideceğim. Sonra ders çalışacağız.
Arkadaşlar yaptığımız kahvaltıya bakar mısınız? Ben yumurta yemiyorum. Şunlar da kızlar verdi. Yani yediğim şurası yani. Ne anladı? Yurda gül yani. Ben neyle doyacağım mesela şu an? Çok sinirleniyorum. Hayır, 3 tane peynir olmadığını düşün. Bu kadar verdiler sonuçta bana, değil mi? Ben başka bir şey demiyorum artık. Yoruldum, yıldım, usandım.
Bu rengi bir burada görüyorum.
Selam dostlarım. Bugün aşırı huysuz ve mutsuz uyandım. <laughs> Hasta olduğum için sürekli uyuyasım geliyor. Böyle aşırı gözlerim düşüyor. Böyle yatakta uyanıyorum ve 2 dakika sonra geri böyle uyuyakalıp geri uyanıyorum falan. Kahvaltı da yapamadım. 2 tane zeytin yedim. Çok azıcık da peynir yedim. Arkadaşımın yaptığı kısır vardı. Şimdi ona bakacağım. 2 gündür dolapta bozulmadıysa onu yiyeceğim. Bozulduysa da <laughs> halleyim falan var, onlardan yiyeceğim. Şimdi kahve alıp gelip dersime oturacağım. Biraz üşüyorum tabii. Kollarımı ıslattım çünkü yüzümü yıkarken. Dışarıda soğuktu. Biraz yatağımda uzanıp ısınacağım. Ondan sonra derse oturacağım. Sizi güncellemek istedim. Birazcık boğazım ağrıyor. <coughs> Gece çok öksürdüm. Birkaç kere uyandım öksürdüğüm için. Midem bulandı falan. Hastalığım bir türlü geçmiyor. Öyle işte. Bu arada hem reel çekiyorum hem Instagram'a video çekiyorum. Kafam karışıyor. Böyle. Şimdi ben biraz dinleneyim. Ondan sonra açacağım. Dostlarım selam. Allah'ım yanmaz işte, yanmaz. En son sizi saat 1:10 zıkkım. En son sizi saat 1'i 10 geçe güncelledim. Ben ondan sonra saat 2:30 gibi falan yatağımda uzanırken uyuyakalmışım. Yani şöyle bu aralar vücudumda bir şeyler var hissediyorum. Ya vitaminim eksik ya bir şeylerim eksik. Böyle sürekli uykum geliyor. Hani böyle yatağa uzanıyorum, uykum geliyor ve uyuyakalıyorum. Böyle vücudum ağrıyor, bacaklarım ağrıyor. Hiç uyanmak istemiyorum. Yaptığınız sensöre tüküreyim. Hiç uyanmak istemiyorum. O yüzden yakın bir zamanda kan tahlili vermeye gideceğim. Ondan sonra da kendime bir Vitamin alacağım ve onu kullanacağım çünkü sürekli uykum geliyor, vücudum ağrıyor, bacaklarım ağrıyor ve yataktan kalkasım gelmiyor gece uyumama rağmen. Tamam, dün gece 4'te uyudum, evet <laughs> kabul ediyorum ama dün gündüz uyuduğum için gece 4'te uyudum. Ders çalıştım zaten 4'e kadar ama bugün de gündüz uyudum. Bugün de 2.30-3 gibi uyudum ve 6'da uyandım. Şimdi sabaha kadar uyuyamayacağım ve ders çalışacağım. Yani bununla artık çok sıkıldım. Gece uyuyamıyorum, gündüz uyuyorum. Bundan çok sıkıldım. Şu an Ezel'in odasına geldim. Yemek yemeye gideceğiz. Dışarıda bir kar yağıyor, bir kar yağıyor görün. Yani ben bir 4 saat uyudum ve her yer kar olmuş. İşte böyle dostlarım. Kendimi bir türlü o yataktan kaldıramıyorum. O yüzden yakın zamanda doktora gideceğim. Bu konudan çok muzdarip ve mutsuzum aslında. Anlayacağınız böyle. Dışarıda o kadar kar yağmış ki. Kızlar oynuyorlar. Bak pencereyi açtığımda bakın. Oha. Nasıl çıkıp yemek yiyeceğiz çok merak ediyorum. Yemekhanemiz de zaten şurası. İşte böyle dostlarım. Normalde Iğdır'a kar yağmaz ama biz Ardahan'ın eteklerinde olduğumuz için aşırı derecede kar yağmış. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Normalde makarna salatası varmış ama bize kalmamış tabii ki. Bu ezogelin. Şöyle tavuk çöp şiş falan.
Benim de tavuğumu çek.
Normalde ne çorbasıydı?
Düğün çorbasıymış.
Bu düğün çorbasıymış bir de.
Bu da benim etim.
Ya. <laughs> İşte şimdi yiyeceğiz. Yemekhaneden geldik. Tabii isim eridi o sırada. Aşırı kar yağıyor. Ezel'in odasına gidiyoruz. Biraz ısınacağız. Bugün Ezel'in odasında kalacağım. Sonra yatağımı falan getireceğiz. Kitaplarımı getireceğim. Burada ders çalışacağım. Dostlarım kahve içiyorum. Bu arada saat 2.30 ve ben daha yeni derse başlıyorum arkadaşlar. Ezel'in odasına ders çalışacağız dedik. Çalışamadık bir türlü. Evet, notlarım da burada. American Poetry. Çağdaş İngiliz şiiri. Önce bir Çağdaş İngiliz şiiri. Dün çalıştığım notlarıma bir göz gezdireceğim. Ondan sonra diğer notlara geçeceğiz. Kalem kutuma bakın ama.
Bu ders çalışma günlüğü olduğu için, yani bu vize günlükleri olduğu için, ders çalışma videosu olduğu için böyle sadece ders çalıştıkça açıyorum videoyu. Bilginize sunulur arkadaşlar. O yüzden 2 gündür bu videoyu çekiyorum. Yarın da çekerim. Salı da çekerim. Belki yarın çekip kapatabilirim. Bilmiyorum. Sonra zaten sınavlarım var. Salı, çarşamba, perşembe. Salı daha kesin değil ama dertliyim. Sınıftaki herkesin sınavı bitti. Bir tek benim sınavım kaldı. Evet, Özel'cim bana çatal verebilir misin? Şunu karıştırmam için. Hadi oturun kahve içelim kız. Bugün de dertliyiz çok şükür arkadaşlar. Ceren'in bardağı. İçinde var.
O arkadaşlar kısır özel yapmış.
Getir de yiyek.
Evet.
Yaptı da 10 gündür duruyor.
Ceren yiyecek mi?
Daha yiyemedik. Versene, yiyeceğim Ceren. Kanka bu ne? Niye bu kadar yağlı?
Hı?
Niye bu kadar yağlı?
Kanka ne bileyim.
Aşırı mı yağ döktün? Ne yaptın?
Olabilir.
Oha çok yağlı. Özel kısır yağ içinde yüzüyor kanka.
Bakayım. Biraz yağlı olabilir.
Hı hı.
Biraz mı?
<laughs>
Evet arkadaşlar, ben kısırımı yiyip ders çalışacağım. Görüşürüz. Dostlarım saat şu an gece 4. Ben size 2.30'da açmıştım. 1,5 saattir ders çalışıyorum. Ama şimdi yatağıma geçeceğim. Çünkü çok fazla çalışasım gelmiyor. <laughs> Ama yine de çalıştım. Yarın devam edeceğim. Size de yarın çekeceğim. Şimdilik hepinize iyi geceler diliyorum.
Selam dostlarım. Bugün 19 Aralık Salı. Benim bugün 2 tane sınavım vardı. Fakat dün gece 4'te uyuduğum için, ders çalıştığım için sabah 8.30'daydı sınavın biri. Yetişemedim yani gidemedim. Diğer sınava gittim. Yani bir sınava girmiş oldum. Güzel geçti. Size çekmeyi unuttum o aceleyle. Çünkü telefonumun şarjı yoktu, saatimin şarjı yoktu. İşte ikisini aynı anda taktım. Elektrik gitti falan. Bu tarz şeyler oldu. <laughs> O yüzden çekemedim. Şu an saat akşam 10. Tabii ben de ders çalışmaya yeni oturuyorum. Yarın 3 tane sınavım var. <laughs> Kahvemi aldım. Derse oturuyorum. Ama bu video biraz fazla uzun oldu. Tam ders çalışma günlüğü ama aşırı da uzun olsun istemiyorum. O yüzden bugün de ders çalışmamı çekip sonra bu videoyu kapatacağım artık. Zaten yarın 3 tane sınavım var. Ertesi günde 2 tane sınavım var ve sonra bitiyor. Sonra 2 hafta sonra da finallerim gelecek. Olsun, bilgilerimiz taze oluyor en azından. <laughs> Böyle düşünelim. Bugün de çekeceğim. Sonra da bu videoyu kapatacağım artık. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet dostlarım, saat şu an bir çeyrek. Ben derslerime çalıştım. Notlarımı telefonuma geçirdim. Şimdi yatağıma geçip biraz da orada okuyacağım. Yarın sabah bir sınavım, öğleden sonra 2 sınavım var. Umarım güzel geçer. Artık bu video çok uzun oldu, o yüzden kapatmak istiyorum. Şimdi masamı toplayıp yatağıma geçeceğim. Sonra uyuyacağım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve abone ol butonunun yanındaki zil tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.